Selamlar. Çekilişimiz hala devam ediyor ve uzun sürede devam edecek. Çekilişe katılmak için tek yapman gereken kanala atılan son elli videoya like atmak. Çekilişimizde tam yüz kişi on Robux, on kişiye yüz Robux ve bir kişiye bin Robux vereceğiz. Çekilişe katılmak için açıklama ve yorumlar kısmına bıraktığım oynatma listesine tıklamayı unutmayın. Son elli video orada olacak. Hızlıca like atıp görevleri tamamlayın. Ve daha sonra en önemlisi bu videoyu atlatmadan ve hızlandırmadan dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlemen gerekiyor. Ve kanalıma abone olup bu videoyu beğenip yorum kısmına yaptım katılıyorum yazıp Roblox adınızı yazın. Sakın yapmadan yazmayın. Yoksa geçersiz sayılır. Hepinize iyi şanslar. Seviliyorsunuz dostlarım. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Jaack. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Commander Simulator oynayacağız. Yani arkadaşlar bu oyunda bildiğiniz kendi ordumuzu kuracağız ve başka ordularla savaşacağız güzel bir şekilde abicim. Level sıfırdan bakalım level kaça kadar çıkabileceğiz güzel bir şekilde derken abicim hemen bir şeyler, bir çadırımızı madırımızı kuralım. Görmüş olduğunuz gibi askerlerimiz mevcut abicim. Bu askerlerle birlikte şu görmüş olduğunuz bayrağımızı savunmaya çalışıyoruz. Askerlerimizi kapıştırıyoruz. Yani bir nevi arkadaşlar güzel bir şekilde bir silah sıkabiliyor muyuz abicim? Biz de sıkalım. <laughs> Abi gerçekten inanılmaz. Bildiğiniz kendi ordumuzla birlikte görmüş olduğunuz gibi hemen de sıraya girdiler. Bu orduyla birlikte karşı tarafın ordusuyla kapışacağız arkadaşlar güzel bir şekilde. Şimdi hazırsanız arkadaşlar kapışmaya geçmeden önce hala kanalıma alt taraftan abone olmadıysanız, like atmadıysanız, yorum yapmadıysanız ve arkadaşlarınızla paylaşıp onları da abone etmediyseniz abicim bildirimleri tüm bir şekilde açmadıysanız bu görmüş olduğunuz askerler sizlere sıkıntı çıkarabilir abi. O yüzden hala abone olmadıysanız ve dediklerimi yapmadıysanız hızlı bir şekilde yaparsanız iyi olur. Yoksa şu arkadaki adamların şakası yok dostum. Hızlı bir şekilde go to war dediğimizde arkadaşlar savaşa gelir abi, Allah Allah Allah. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir savaş oluyor. Adamların araçları falan da var görmüş olduğunuz gibi. Abicim Jaack de sıkabiliyor sanırım. Bir dakika, biz sıkabiliyor muyuz? Ee, Jaack sen de sıksaydık keşke. Arkadaşlar biz de sıkıyoruz sanırım. Evet, arada sıkıyor bizim silahta görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten garip. Ee, dostum Jaack sen de sık abicim, yardım et. Adamların araçları falan da var görmüş olduğunuz gibi abicim. Jaack sıkamıyor sanırım derken evet sıkamıyor. Adam roket attı kafamıza dostum. Gerçekten inanılmaz şeyler de oluyor görmüş olduğunuz gibi. Abi bir dakika, biz buradan arkadaşlar parayla birlikte görmüş olduğunuz gibi askerlerimizin canını vesaire artırabiliyormuşuz. Buradan ne yapabiliyoruz abicim? Abi süper asker falan da açabiliyoruz. İnanılmaz şeyler yapabiliyormuşuz. Tamam, şimdi biz burada kendimizi nasıl geliştirebileceğiz abicim? Bir dakika, burada farklı farklı şeyler var mı? Yok <laughs> abi. Sadece bizim enerji lazım bize sanırım şu an. Hazır mısınız askerler? Savaşa gidin abicim. O adamların zaten iki tane askeri falan kalmış. Biz bu askerlerle bunları alırız diye düşünüyorum açıkçası. Şu araç bizi zorlayacak gibi duruyor ama şu araç dışında bir sıkıntı yok derken görmüş olduğunuz gibi abicim kazandık burayı da. Abicim sevinmeye devam, asker orduma bakar mısınız? Ne kadar güzel seviniyorlar abicim. Gerçekten de güzel bir şekilde burayı da kazandık abi. Şimdi Victory dedi ve arkadaşlar bir dakika, görmüş olduğunuz gibi bize elmas vesaire verdi. Şöyle bir rozetimsi bir şey verdi. Tamam, şimdi bunlarla ne yapacağız? Adamların kalesi falan yalnız daha da güçlendi abicim. Gelmemiz çok zor olacak becek. Evet, şimdi dikkatli bir şekilde gelişimimizi yapmamız gerekiyor. Bizim gerçekten arkadaşlar sadece şu an iki yıldızımız var. iki yıldızı üç olsaydı şu süper soldier'ı falan açacaktım da yani gerçekten ne yapacağımız hakkında ufak fikrim yok. Bir dakika. Evet arkadaşlar şu anda şunun yüzde onuna kadar doldurdum. Ne olduğu hakkında <laughs> ufak fikrim yok. Gerçekten garip şeyler oluyor açıkçası. Tabi bir daha bir savaşın bakalım ne olacak abicim. Bir daha bir savaşa gönderdim. Abicim Allah Allah Allah, askerler savaşa gidin bakalım. Abicim oyun yalnız gerçekten çok eğlenceli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi herkesin içinden geçmeye devam ediyoruz abicim. Jaack sen de silah sık da abicim milletin ağzına sık. Abicim adamlar benim Şimdiden geçiyor dostum, hayır Jaack. Bayılma bayılma, hayır hayır. Abicim salın bizi, biz asker değiliz ya. Biz kesinlikle askerin, bu komutanın, başkanı, lideri <laughs> değiliz abicim, çaktırmayın. Abi bir dakika, biz buraya bir şeyler verebiliyoruz. Level atlatabiliyormuşuz kendimize bu şekilde. Tamam, çok güzel abicim. Parayı da bu şekilde kullanabiliyoruz. Tank falan açıldı sanırım. Yanlışlıkla bir şeyler daha açtık abicim güzel bir şekilde. Tamam arkadaşlar, bir dakika, tank falan çıkartabilecek miyiz abicim? Bir dakika, yanlış bir şey mi bastık dostum? Bir saniye, tamam. State'e bastığımız zaman buradan farklı şeyler oluyormuş. Burada paramız yetmeyen şeyler var da abicim bizim tankımız varsa tank neden çıkartamıyoruz? Gerçekten o bir tık kötü olmuş derken bir dakika, şu an çıkartabileceğiz mi? Yok, çıkartamıyoruz. Abicim tank lazım bir dostum. Görmüş olduğunuz gibi tank hakkımız var ama tank çıkartamıyoruz şu anda. Neyse, hiç sıkıntı yok abicim. Bir dakika, burada farklı şeyler varmış. Bu ne? Abi bir şeyler alabiliyor muyuz buradan? Bir dakika, görmüş olduğunuz gibi bize üç adet arkadaşlar şöyle gümüş paradan verdi. Gümüş parayı da şuraya kullanacağım tank çıkarabilmek için. Kullanamıyoruz abicim. Çaktırmayın. Neyse, on bir askerimiz var. Abicim saldırın, Allah Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bari askerlerimizle birlikte tekrardan bir saldırıya gidelim. Ben işlerinden geçirir diye düşünüyorum. Sıkı sıkı abicim, durmak yok durmak yok abicim. Kapışın şu bayrağı alacağız. O bayrak bizim bayrağımız dostum. Orayı alacağız derken evet, çok güzel bir şekilde orayı aldığımızı düşünüyorum açıkçası abi. Gerçekten tebrikler çekeceğim. Tamam, şimdi gümüş paramızı farklı farklı şeylere harcayabiliyormuşuz. Buradan farklı farklı şeyler alabiliyoruz abicim. elli dokuz elmasımız var. Elmasa ne yapılıyor gerçekten ufak bir fikrim yok ama onu da öğreneceğiz ilerleyen dakikalarda. Şimdi tekrardan bir savaşa gönderdim arkadaşlar. Bizim askerlerimiz artık da bir eksildi şu karşı düşmanları ya. Gerçekten inanılmaz. Canları da çok azmış. Hadi bakalım Jaack, sen de arkalı arkalı adamları gerçekten inanılmaz. Ya Jaack'e bakar mısınız arkadaşlar? Anca arkalasın adamları. Gerçekten inanılmaz kendisi ya. Ama arkadaşlar şuna bakar mısınız? Kazandık ya askerlerim, sevinin, biz kazandık biz kazandık. Abicim gerçekten görmüş olduğunuz gibi askerlerimizle birlikte sevinerek de kazandık burayı güzel bir şekilde abicim. Tamam, victory dedik. Yalnız karşı taraf daha da güçlendi. <laughs> Jaack'in güçlenmesine bakar mısınız? Oo, farklı bir map'e geldik. Abi gerçekten çok zevkliymiş bu oyun ya. Şimdi tüm gümüşlerimizi arkadaşlar çadıra harcadık. Bir sonrakinde de tank harcamak istiyorum açıkçası. Bizim de bir aracımız, bir tankımız olsun diye düşünüyorum abi. Aa, buradan günlük ödülümüzü aldık free arkadaşlar. Bakalım yirmi tane bizim, bir dakika, neden vermedin abicim? Biz buradan beleş almadık mı arkadaşlar bunu? Abi gerçekten çok garip <laughs> şeyler oluyor arkadaşlar. Oyun hediye bizi vermedi değil biraz kötü bir şekilde abicim. Neyse hiç sıkıntı yok, yapacak bir şey yok abicim. Oyun hediyesini vermese de biz güzel bir şekilde burayı kazanırız diye derken abicim bizim de aracımız gelmiş, şuna bakar mısınız ya güzel bir şekilde. Selamun aleyküm abicim. Bakın artık bizim de tankımızda adamların üç tane tankı var yalnız dostum, inanılmaz gerçekten. Biz bunu birkaç kapışmadan alabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Jaack sen de arkala birlikte arkala, hayır hayır abicim Jaack koruyun biz askerler abicim, biz sizin patronunuz. <laughs> Gerçekten inanılmaz arkadaşlar, bize saldırıyor adamlar ya, şuna bakar mısınız? Dostum geri çekil geri çekil. Abicim geri çekilemedik bile, çaktırmayın. Neyse yeniden spawn olsun bizim askerler falan abi. Şimdi bundan sonra ne alabiliyoruz? Super Soldier almak istiyorum açıkçası. Super Soldier almak için paramız yeterli mi? Onun hakkında en ufak bir fikrim yok. Bakacağım hızlı bir şekilde. Evet abicim açamıyoruz çünkü paramız <laughs> yeterli değil. Neyse çaktırmayın abicim. Askerlerimiz hazır mısınız abicim? Savaşa yürü. Abi inanılmaz bir şekilde hepsini savaşa gönderdim. Şu silahlarını falan da yenileyebilirsek açıkçası bence çok daha güzel olur da bence ordumuzun miktarını artırmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü karşı takım bayağı bir insan var da bizim takımda bayağı bir insan yok açıkçası. Arkalı arkalı bari şu araçları yok etmemiz gerekiyor. Tankları falan yok edelim. Aa biz bir dakika böyle Gidip onlar savaşırken biz böyle bayraklarını yenileyebilseydik çok daha güzel olurdu. Ama buna gerek bile yok dostum be. Gerçekten Jaack ve ekibi, ordusu çok güzel bir şekilde burayı da kazandık abi. Jaack ve ordusu tebrik ediyorum abi, güzel bir şekilde tamam. Şimdi on sekiz gümüşümüz oldu abi. Ve şu anda ben bir şey geliştirdim. Level mi atlattım gene? <laughs> Evet abicim, gene level atlattım arkadaşlar güzel bir şekilde. Ve bize bir asker daha verdi fazladan. Silahlarımızı da görmüş olduğunuz gibi artık değişti. Herkesin elindeki daha da güzel silah olur diye düşünüyorum. Yok, bizim elimizdeki mi güzelleşti abi? Neyse hiç sıkıntı yok. Artık on üç askerimiz var ve saldırın abicim. Jaack de geliyor elindeki yeni silahıyla birlikte güzel güzel. Abicim adamlar da yalnız bayağı güzel bir şekilde ekibini genişletmiş derken yok olduk abi. Adamlar anında bizi eritecek. Kaç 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 <laughs> abicim, gerçekten inanılmaz bir şekilde arkadaşlar adamlar ağzımıza ağzımıza vurdu. Bu bayağı bir kötü oldu arkadaşlar. Hiçbir şey kazanamadık bile ama hiç sıkıntı yok. Bir olmaz, iki olmaz. Adamların bir dakika, adamların abicim uçağı falan bile var. Gerçekten inanılmaz arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Adamların jetleri metleri bile var abi. Bu adamlara karşı gerçekten işimiz zor olacak bir gitsin yoklasın bakalım. Selamünaleyküm abicim, hiçbir şey yapmıyoruz ya. Arkadaşlar yerlerden gümüşler var. Gümüşleri toplayabiliyoruz. Ha şimdi anladım olayı. Hızlı bir şey değil. Biz de gümüşleri toplayalım o zaman savaşırlarken. Selamünaleyküm, gümüşleri alacaktım da abicim. Gümüşler, goldlar bir şeyler varmış burada. Hop selamünaleyküm abicim. Bunlar lazım biliyor musunuz bana? Lazım. Hayır hayır sıkmayın. Oğlu bak sizin hepinizi ağzına vurun. Kaç abicim, kaç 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 çaktırma. Gerçekten inanılmaz değişik şeyler oldu şu anda. Bir yeni silah daha alabiliyormuşuz arkadaşlar. Bir yeni silah daha aldım. Görmüş olduğunuz gibi kolay bir şekilde de bütün paramı da onu harcıyorum. Evet abicim, Jaack çok zeki olduğu için onu harcıyor. <laughs> Aa bakın şurada goldlar modlar var. Onları toplamaya gidersek ne olur abi? Selamünaleyküm abicim. Geçiyordum buradan, hiçbir şey yapmayacağım. Hayır hayır hiçbir şey yapmayacağım. Abicim çaktırma çaktırma. Güzel bir şekilde onları da aldık. Şimdi bir level daha atlatmak istiyorum açıkçası. Güzel bir şekilde levelimizi atlattık. Artık level beşe kadar çıktık abicim güzel bir şekilde. Şimdi bir asker yeri daha almamız bence çok daha iyi olur diye düşünüyorum. O yüzden asker yerini geliştireceğim abicim derken saldırır abicim, askerleri mod yapabiliriz. Adamların uçakları, F on altıları bir şeyler olabilir. Ama bizim de silahlarımız var hadi abicim, saldırın güzel bir şekilde görmüş olduğunuz gibi. Hepsinin içinden geçiyoruz abicim. Yalnız uçaklara bakar mısınız? Uçaklar uçuyor bildiğiniz içimizden geçiyor, sıkıyor bizlere ya dostum. Sıkma sıkma abicim. Gerçekten inanılmaz, biz de gümüşleri toplamaya devam edelim güzel bir şekilde derken hadi yok edeceğiz, çok az kaldı hadi abicim. Çok güzel be, çok güzel be ordum. Helal olsun size be, tebrikler. Görmüş olduğunuz gibi ordumuzla birlikte Jaack de burayı da kazandık abicim. Sonunda bayrağımızı da diktik. Çok az kaldı arkadaşlar oyunu bitirmemize. Gerçekten inanılmaz güzel bir şekilde level sıfırdan level bilmem kaça kadar çıktık bile abicim görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buradan bir level altı yapalım kendimizi bence güzel bir şekilde. Tamam çok güzel, level altımızı yaptık abicim. Şimdi buradan bombacı alabiliyormuşuz. Bombacı alalım bir tane abicim. Tamam abicim bas buraya, bas bas devam et basmaya. Son beş gümüş arkadaşlar, orada geliştirebiliyormuşuz. Orayı da geliştiririz o yüzden. Buradan alabileceğimiz başka bir şeyler kaldı mı derken yokmuş abicim. on dört askerimiz hazır. Saldırın abicim. Adamların yalnız ordusu inanılmaz büyük abicim. Jaack ne yapacaksın sen burada? Gerçekten çok kötü arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Adamların ordusuna bakın, bir de Jack'in ordusuna bakın ya. Gerçekten inanılmaz ama pes etmek yok. Saldırmaya devam arkadaşlar. Biz de gümüşleri falan topluyorum. Çaktırmayın abicim. Askerler hep geri dönebilirsiniz isterseniz. Abicim geri dönelim artık. Geri dönelim. Sıkıntı çıkması da generalinizin canı azalıyor abicim. Geri dönecek o yüzden. <laughs> Gerçekten inanılmaz bir savaş ortamı vardı orada. Güzel bir şekilde kaçtık derken bir dakika burayı da geliştirdik. Yeni bir yerde açtım artık arkadaşlar. Buradan da bomba atacak kendi kendine sanırım. Gerçekten çok güzel oldu abicim. Artık yani Arkadan bir desteğimiz de bir savunmamız da daha mevcut abi. Şimdi buradan bir asker daha geliştirme yerini açacağım. Çok güzel bir şekilde gelişeceğimiz inanıyorum açıkçası. on dört tane askerim spawn olsun ve sonra da bakalım karşı taraf mı korkar, Jaack mi korkar, gerçekten hiç fikrim yok. Görmüş olduğunuz gibi yirmi adet de gümüş ödülümüzü de aldık. Şimdi yeni askerlerimiz olma zamanı gelsin abicim. Selamun aleyküm. Bir askeri yer daha inşa ettik arkadaşlar. Artık bir dakika on dört on dört diyor şu an. Bir dahaki elle sanırım arkadaşlar. Bir dahaki bayıldığımızda yirmi yirmi olacak diye düşünüyorum açıkçası. Neyse hızlı bir şekilde askerlerimiz gitti abicim. İçlerinden geçiyor yalnız. Bizim askerlerin gücüne bakar mısınız? Abicim ne oldu size be? Abi gerçekten Jaack'in askerlerine bakar mısınız? İçinden geçiyoruz resmen derken e, şaka yapmıştım. Geçemiyoruz abi, şaka şaka. <laughs> Abi kaç kaç Jaack çaktı mı? Görmüş olduğunuz güzel bir şekilde milletin de içinden geçmeye çalıştık. Elimizden geldiğince abicim de geçtik de gerçekten güzel bir şekilde. Bunun ne işe yaradığı hakkında en ufak fikrim yok. yüz yirmi diyormuş zaten, gerçi onu harcamasaydık ama yapacak da bir şey yok abicim. Şimdi buraya harcamaya devam edeceğim. Elimdeki silahı da geliştirmek istiyorum bir yandan derken zaten abicim daha geliştirebileceğimiz bir şey yok. Gerçekten her şeyi de geliştirdik. Saldırı askerlerin burayı da alabileceğimizi, açabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Arkadaki destek sayesinde burayı daha çok hızlı bir şekilde yok edebiliyoruz abicim. Hadi bakalım saldırın abicim, adamların korumaları, askerleri falan varmış. Jaack arkaya geç abicim, arkalamaya devam et. Bu taktikte gerçekten işe yarıyor güzel bir şekilde. Milletin içinden geçtik derken abicim içimizden geçmesin Jaack. Kaç artık base'ine dön. Abicim base'e ışınlandım. <laughs> Base'e ışınlandım, çaktırmayın. O gümüşlere ihtiyacım vardı gerçekten abicim, güzel bir şekilde toparladım. Şimdi buraya bir asker base daha inşa etmek istiyorum açıkçası. Çünkü zaten başka yapabileceğimiz çok da bir şey yok gibi duruyor. Abi bak son bir tane gümüş olsa arkadaşlar görmüş olduğunuz yeni de yapacağım da hiç sıkıntı yok. Saldırmaya devam edin askerlerim. Abicim sen bombaları ateşle oradan bakalım. Seni boşuna almadık. Uçaklarını yok ettik adamların abicim güzel bir şekilde. Yani uçak birimleri artık yok ve görmüş olduğunuz gibi orada size tebrikler abicim, güzel bir şekilde burayı da kazanmış bulunmaktayız abi. Victory diyor ve yeni bir map'e daha geldik abi güzel bir şekilde. Çünkü gerçekten çok hızlı bir şekilde ve kolay bir şekilde ilerleyebiliyoruz. Gerçekten C K ve ordusuna tebrikler abicim. Yeni yerimizi açmış bulunmaktayız. Tamam, çok güzel abicim. Abi yalnız karşıdaki orduya bakar mısınız dostum, bunlar bizi yok eder gibi duruyor. <laughs> Ne yapacağız abicim? Gerçekten çok tehlikeli bir ortamdayız arkadaşlar şu anda. Bakalım on üç askerimizle birlikte neler yapabiliriz. Çok bir şey yapabileceğimizi sanmıyorum ama elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız abicim. Bence gayet de iyi geliştiğimizi düşünüyorum ve hala buraya kadar izliyorsan da dostum videoyu, hala kanalıma abone olmadıysan alt taraftan şu kırmızı olan bir abone ol bakalım, bir yorumunu yap, like'ını at, arkadaşlarınızla paylaş, onları da abone ettin mi? Ettiysen hadi bakalım dostum saldırın abicim. Şu orduya bakar mısınız ya? Çok güzel bir şekilde şimdi saldırmaya gidebiliyoruz abi. Saldırın abicim, saldır, korkmak yok, saldırmaya sıkmaya devam. Abicim sağ taraftaki ordu gelmesin, biz aramızda V S atıyoruz. Bak sağ taraftaki ordu gelirse çünkü işimiz yaş gibi sıkıntı çıkar gerçekten. Hiç gerek yok sağ taraftaki orduya. Zaten bu yeter derken bak uçaklar siz sıkıyorsunuz buraya abi, şaka yap. Vallahi şaka yaptım ya abi, öyle bir şey yok, gerçekten öyle bir şey yok. Abicim tek askerini de orada bırakmasaydı iyi diyecek, gerçekten inanılmazsın abi. Ki ben de bazen anlayamıyorum arkadaşlar. Yapıyor bir şeyler ama o da arkadaş hayatta kalmaya çalışıyor amacı. Ama yeni bir silah daha açtık biz de kendimize güzel bir şekilde. Çok bir işe yaradığı söylenemez ama olsun abi, hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum açıkçası.
Askerlerimiz tekrardan böyle bir spawn olsun, kendilerine gelsinler. Let's go diyorlar. Savaşa gidelim diyorlar. Hadi bakalım, hazır mısınız askerleri? Bu sefer alacağız abicim. Sol taraftaki orduyu yok edeceğiz. Sağ taraftaki de karışırsa ona da cevabımızı vereceğiz artık. Hadi bakalım, on üç kişi bu sefer arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sağ taraftaki orduya saldırmaya gidiyoruz. Bir sağa bir sol diyerekten böyle işlerinden geçeceğiz açıkçası güzel bir şekilde. Arkalama taktiğiyle Jaack arkadaşlar görüyorsunuz arka taraflardan hasarını veriyor açıkçası güzel bir şekilde dostum. Tamam, yeterli bu kadar hasar Jack'ciğim. Abi yeter mi? Yeter mi? Kaç artık istersen Jaack. Biz komutan olduğumuz için arkadaşlar şimdi biz olmazsak savaşamayacaklar. O yüzden Jaack kendini korumaya alıyor açıkçası, kesinlikle korktuğundan değil abi, çaktırmayın. Şimdi ne alsak acaba diye düşünüyorum. Abi uçak alabiliyoruz. Bir dakika, uçağa arkadaşlar yatırım yapacağım. Full bir şekilde uçak almak istiyorum artık şu anda. Çünkü gerçekten hava desteğine ihtiyacımız var gibi duruyor. Bir de levelimizi geliştirdik mi çok ama çok daha güzel olur abicim. on üç tane askerimiz bir sağ bir sol yapıyorlar bu sefer arkadaşlar. Ayrı ayrı bölündük. Çünkü gerçekten artık yeterli bir sayımıza ulaştık gibi duruyor. Yok edebileceğiz abicim. Şimdi sadece onların askerleri ve uçakları ve şu görmüş olduğunuz tankları kaldı. Onları da yok ediyoruz güzel bir şekilde. Tamam, soldaki orduyu arkadaşlar yok etti güzel bir şekilde sağdakine. Tamam, şimdi bunlara sıkmamız gerekiyor dostum. Arkalayacak abicim, bir şeyler yapacak abi, öleceksin. Bezledim. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde tüydük orada. Artık uçağımız da olacak. Abi bir dakika, uçağı nereden çağıracağız? Abi gerçekten çok değişik şeyler oluyor şu anda. Görmüş olduk, uçağımız da mevcut olacak şimdi. Selamun aleyküm abicim. Şu uçağın güzelliğine bakar mısınız ya? Gerçekten çok güzel gözüküyor kendisi. Saldırın abicim, artık uçağımız da var dostum. Siz neler yapabileceksiniz? Hadi bakalım. Abicim bence bu sefer yok edeceğiz diye düşünüyorum açıkçası. Şu uçağın güzelliğine bakar mısınız ya? Abicim uçak çok güzel hasar veriyor. Ben de arkalarından görmüş olduğunuz gibi arkalama taktiği, Jack'in taktiğiyle birlikte işlerinden geçmeye çalışıyorum açıkçası. Abi Jack'e sıkmasanız iyiydi ama şimdi gerçekten gerek var mıydı derken çok güzel bir şekilde uçağımızın yardımıyla birlikte işlerinden geçiyoruz abicim. Kaçmaya mı çalışıyoruz ha dostum? Nereye kaçacaksın ha? Görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde arkadaşlar hepsini de yok ettik abicim ve kalelerinde kazanmış bulunmaktayız. Görmüş olduğunuz gibi burayı da kazandık. Sevinmeye devam abi, uçak sayesinde gerçekten güzel bir şekilde kazandık abi burayı. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi aşırı güzel ve eğlenceli bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomu beğendiyseniz alt taraftan kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşıp onları da abone ettirmeyi unutmayın abicim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Back to the past, Samurai Jack. Jack, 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 Jack. Watch, watch out. Jack, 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 Jack.